Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Pax Historia videosuyla karşınızdayım ama bugün diğer videolardan farklı bir şey yapacağız. Hatırlarsanız bir önceki iki gün önce bir rehber videosu yapmıştım. Sizden gelen soruları üstünkörü bir cevaplandırmıştım, Pax Historia'yı nasıl oynayabileceğinizle alakalı. Ancak bu videoya oldukça fazla yorum geldi. Ee, bedava versiyonunu kullanırken sürekli hata aldığınızı belirttiniz ve birkaç bir şey daha e, yazılmıştı. Hesap açılınca bir token veriliyordu. Ee, ben de bunları dedim ki ben Pax Historia ile mailleşebiliyorum. En azından daha öncesinde mailleştiğimde bana cevap vermişlerdi. Bir mail haline getireyim. Sizdeki şikayetleri Pax Historia'ya göndereyim dostlar. Bu videoya gelen, e, şu rehber videosuna gelen yorumlardan ben zaten bir metin hazırladım. Size şöyle göstereyim. Eee... Burada tabii bütün mailleri göstermek birazcık garip garip kaçtı ama keşke şurası gözükmeseydi, neyse. İşte onlara bir mail gönderdim. Şöyle bir mail. Ah. Bu arada dostlar bir süredir e, çok fazla video gelmiyor. Böyle hep aralıklı, bak sekiz gün önce, altı gün önce, dört gün önce, iki gün önce falan. E, evlilik işleriyle uğraşıyorum. E, ondan dolayı çok fazla vakit bulamıyorum. E, birazcık toparlamaya çalışacağım, ne kadar olur bilmiyorum ama. Ee, şimdi şöyle, şöyle bir metin yazdım. Ee, işte bu süre zarfında videolar çektim. Bunlar yirmi binden fazla video, otuz binden fazla kısa shorts izlenmesi aldı. Aldığım yorum pay-, aldığım yorumları paylaşmam gerekiyor yazdım. İzleyicilerimin çoğu ücretsiz yapay zeka DeepSeek ile oynayamadıklarını söylüyor. Hiçbir ülke yanıt vermiyor ve oyun ilerlemiyor. Bunu kendim de test ettim. D-, e, DeepSeek çalışmıyor. Ben bunu mobilde test ettim. Cidden çalışmıyor dostlar. Ülkelerle konuşunca hata alıyorsunuz. Ee, aksiyon yazsanız bile ilerlemiyor falan. İzleyicilerim ayrıca hesap oluşturduklarında yalnızca bir token aldıklarını söylüyor. Bu oldukça küçük bir miktar ve oyunu tam olarak deneyimlemelerini engelliyor. Ee, bu burası aslında çok iyi. E, yerel fiyatlandırmayı dikkate almanızı içtenlikle rica ediyorum. Maalesef Türkiye'deki dolar yerel para birimine kıyasla oldukça yüksek ve bu da kimsenin token satın almasını engelliyor. Yerel fiyatlandırmayı ayarlarsanız potansiyel olarak önemli miktarda satın alım elde edebilirsiniz. Dostlar şimdi e, Pax Historia'da tokenler dolar şeklinde satılıyor. Hatta size şöyle göstereyim. E, tek zamanlı olarak üç dolara üç token alabiliyorsunuz. E, üç dolar dört, sekiz, on iki, yüz yirmi beş lira falan yapıyor. Şimdi yüz yirmi beş lira tabii yani tek seferlik verseniz hiçbir şey bu arada. Bu tarz bir oyun için gerçekten inanılmaz e, karlı olursunuz. Ama tek seferlik değil. Bunu aldığınızda yani ne bileyim benim şu e, Türkiye serisi gibi bir şey oynarsınız. Yani e, onu bile oynayamazsınız bu arada. üç, üç tokenden e, daha fazla.
Mesela kaç iyi, şurada ne kadar tokenim varmış benim? Burada tokenim varmış. Benim bir yerde tokenim bitti abi. Bak burada on yediye düşmüş. yirminin altına düştüğü yeri bulmam lazım. Heh, şu. Ne kadar biliyor musunuz? üç ücretsiz, e, dört buçuk. Toplam yedi dolarlık oyun dokuz bölüm sürüyor abi. Hepsi kırk beş dakikadan e, hesaplasak. E, dokuz çarpı kırk beş dakika dokuz yüz yirmi üç dakika bölü altmış kaç saat? on beş saatlik bir oyun için. Ee, bana bir vardı üç token de hesap açınca bedava gelmişti. Onu da sayıyorum yani. Toplam yedi buçuk, yedi buçuk tokenli. Hesap makinesi. Şimdi yedi buçuk tokeni de on beş buçuk saat bölersek bir dolar başı yarım saat falan. İnanılmaz ee, kısa bir süre. Gerçek elli dakika falan. Yani inanılmaz gerçekten e, kısa bir süre. Bu da yani gerçekten ne diyeyim ya, kimse buna şey yapmaz abi, para vermez kimse buna. Dolar bazında vermez ama burası olsa kardeşim sen bir tokeni ne bileyim ya on lira yapsan var ya deli gibi satın alınır. Deli gibi satın alınır. Ben inanıyorum benim izleyicilerimden de deli gibi satın alacak olur. Sizlerin içinden de. Bu yüzden Pax Historia'ya bir mail attım. Mailin dönüşünü bekleyeceğim. Ama bu sizin için de bir fırsat. Bu videonun yorumlarına da oyunla alakalı soru işaretlerinizi, anlamadığınız veya hata aldığınız şeyleri yazın. Ben bu, bu, bu videoya gelen e, soruları da kendilerine ulaştıracağım. E, eğer mailime dönüş yaparlarsa, bu iki video niye oynuyor? Eğer e, mailime dönüş yaparlarsa da bunu da sizle direkt olarak paylaşacağım. E, şöyle bir durum var ki, ben bunu rehber videosunda da söylemiştim. Pax Historia'ya yazdığınız zaman e, bu ne lan? Az önce burada ben vardım. <laughs> Yemin ederim az önce ben <laughs> burada ben vardım. Her neyse, aslında Pax Historia yazdığınızda burada ben çıkıyordum. İlk videoda da bu çıkıyordu. Ulan YouTube ne kadar dansözsün ya. Yemin ederim. Bu bunun üstüne çıkıyordu kardeşim ya. Her neyse ama bu arada dostlar gerçekten sizlere de teşekkür ederim. Pax Historia'ya gerçekten çok büyük bir e, istek var. E, videolar izleniyor. Ben bunun ilk videosu, Türkiye'nin ilk videosu on bini geçti. Ve hani ilk başlarda üç binde falan takılı kalmıştı. Birden bir baktım bir gün dokuz bin olmuş. Ya yedi bin olmuş, sekiz bin, dokuz bin, on bine kadar dayanmış. Kanalın yani en popüler videolarından bir tanesi oldu. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı e, videosu oldu. Belki yani zamanla bu üçünde geçme ihtimali çok yüksek yani. E, ben de sizin desteğinizi izleyeceğim, isteyeceğim dostlar. Bu videoyu da olabildiğince e, beğenirseniz, yorum yaparsanız, e, hala izleyip de abone olmayan o güzel arkadaşlarım var ya, hepinizi alnından öpmek istiyorum. Abone olun lütfen bana. E, her neyse dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.